Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç Aralık Perşembe güncellemesiyle gelen ödüllere, toplara yani ve her şeye, yani bu güncellemeyle gelen bütün yeniliklere bakacağız. Hemen ödüllerimize bakalım, alalım hem de. Neler vermiş bugün? dört tane siyah top var. Ondan sonra otuz beş tane özel antrenör, üç yüz elli MyClub parası, otuz beş tane sözleşme. Oo, bayağı top vermiş ya. beş burada var. dört de burada var. Oo, çok güzel top açılımı olacak. Hemen şöyle tümünü al diyelim. Hemen pes mobil ilk videomuzda top açılımıyla başlangıcımızı yapalım. Öncelikle şu efsaneleri mi açalım öncelikle? Efsaneleri açalım ya. Önce efsane. Ya da bir ondan bir ondan açarız. Anlaşalım bakalım. Efsane kim gelecek? İlk efsanemiz bir Rummenigge falan gelse efsane olur. Kim bu? Rivaldo mu? Evet, Rivaldo geldi. İyi, iyi. Gayet iyi. Şimdi bir de normal siyah toptan açalım. İspanya'ya gidiyoruz. Barcelona'dan bir arkadaşımız. üç numara kimdi? Sağ ayak Pique mi? Evet, maalesef Pique. Yani çok kullanacağım bir oyuncu değil. Şöyle e, göstermeyi unuttum. Onu göstereyim kimler var diye. Bu şekilde arkadaşlar siyah toplar. Yani iyi oyuncular var tabii. Bende Ronaldo yok. Messi var bende. Ya bu benim için şu an çok iyi. Çünkü ben daha yeni başladım pes mobile. Kim gelse benim için iyi. Pique haricinde. <laughs> Oo, Donnarumma mı? Abi çok iyi ya. Ya ben bunu şeyde de istiyorum ya. Normal bilgisayarda da istiyorum. Abi ben bunu bilgisayarda da istiyorum ya. Umarım gelir.
Ve efsaneyi açalım şimdi arkadaşlar. Efsaneden kim geldi? Ronaldinho mu? Yok. Kim bu be? Efsane ama ben çıkaramadım. Del Piero. Ha, ulan benzetememişsiniz oğlum adamı ya. Hemen bir siyah top açalım. Bir ondan bir ondan açacağım şimdi. Nereye gittik? Bir yere gittik. Bu kimmiş? Ha, Iniesta. <laughs> Ya abi bu Iniesta'dan ben kurtulamayacağım ya. Bilgisayarda da Iniesta gelmişti, yedirmiştim. Burada da geldi ya. Hayri buna çok gülecek. Evet, iyi bir efsane bekliyoruz artık. Vieira, Rummenigge falan. Yok. Şey mi? Aa, Cruyff geldi. Güzel. Güzel. Hemen siyah toptan da iyi bir şey gelsin. Double yapalım. Isco mu? Yani şu an dediğim gibi hani bana hepsi yarar. Çünkü adamım hiç yok. Bir Neymar'la Messi var, o kadar. Hemen efsanemizi ya da efsaneyi finale bırakalım ya. Siyah topumuzu açalım. Finali efsaneyle yapalım. Ver bir Ronaldo buradan. Ver ver hadi. Dybala mı? Olur, Dybala da olur. Yok. Sol bekse daha iyi canım. Ya Chiellini. Yok abi. Chiellini mi Cellini mi neyse. O parmak hareketinde gösterdiğin kadar etmezsin yani, öyle söyleyeyim sana. Hemen abi şuradan son efsanemizi efsaneyle bitirelim. Gerçekten efsane gelsin. Ve efsane bir bitiriş yapalım. Ödüllerde.
Kim bu? Maldini herhalde. Oo iyi. Maldini çok iyi çünkü defansım da yok. <laughs> Gerçi hiçbir şeyim yok da. Şimdi bir de Chelsea var arkadaşlar mobilde. Yani Chelsea'de bu tabii ki ikonik çıkarmak zor. O yüzden hiç zaten Cech, Lampard falan bana göre değil. Haftanın takımında kimler varmış ona bakalım. Yine iki sarı top var. Onun dışında da çok da bence açılmaya değmez. Bunlar kimmiş? Ya bunlar zaten hiç olmaz. Evet, açabileceğiniz toplar, ödüller bunlar arkadaşlar. Kulüp evine bir girelim. Takımımıza şöyle bir yerleştirip gelenlerle beraber ortalama şu şekilde bir kadromuz oldu. E, efsanelerden yani Rivaldo ve Maldini yüzümü güldürdü açıkçası. Evet arkadaşlar, e, gayet güzel bir top açılımı oldu. Ödüller de iyiydi. Bundan sonra e, pes mobil videoları da gelecek. Ben maçlar da atmaya çalışacağım. E, top açılımları, maçlar vesaire etkinlikler falan pes mobil videoları da devam edecek. Beğeni atmayı, yorum yapmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.